Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Geçen videolarda bel fıtığı için çok fazla video çekmiştik. Bel fıtığı önerileri, bel fıtığı nedir, nasıl tedavi edilmeli, buna benzer videolar çekmiştik. Bel fıtığı masajını anlatmıştık hatta. Bu videomuzda ise bel fıtığı hastalarının yapmaması gereken egzersizleri göstereceğiz. Çok sık karşılaştığım için bu videoyu çekmek kararı aldık. Bu bazı egzersizler var, kataloglarda veriliyor. Bu egzersizleri yaparsanız arkadaşlar büyük ihtimal bel fıtığınız ameliyata kadar gidebilir. Bunları ben şimdi size teker teker göstereceğim. Muhakkak bu egzersizleri yapmayın. Yapıyorsanız da bırakın. Evet. Bu pozisyondayken, bu bacak düzken diğeri karna doğru çekelim. 30 saniye bekleyelim. Egzersizlerden birisi bu. Yanlış bir egzersiz. İşte diğer bacağı da aynısını yapıyorlar. Bu şekilde. Bu egzersizi vermelerindeki temel gaye kalça fleksörlerini germek. Ama aslında bel fıtığı hastalarına kalça fleksörlerini kuvvetlendirmemiz gerekiyor. Anterior pelvik tilt egzersizi vermemiz gerekiyor. Bu yanlış bir egzersiz. İkinci egzersiz ise şu. Dizler bükülü haldeyken kollar yanda, kalçamızı kaldıralım. Köprü kurma hareketini veriyorlar. Bu da yanlış bir egzersiz. Bu da posterior pelvik tilt egzersizi. Bunu da kesinlikle yapmayalım. Üçüncü egzersiz ise eli karın hemen sırt altına yerleştirip karnımızı içimize doğru çekerken elimizi ezmeye çalışıyoruz. Şu hareket. Bu da yanlış bir egzersiz. Dördüncü olarak da mekik hareketini veriyorlar. İşte kollar öndeyken ya da işte bu pozisyondayken kalkalım. Ya da çapraz kalkalım. Diğer tarafa doğru çapraz kalkalım. Arkadaşlar bu egzersizlerden muhakkak kaçalım. Eğer bunları yaparsanız fıtığınız daha fazla ilerleyebilir. Hatta ameliyatlık dahi olabilir. Bunları mutlaka yapmayalım. Teşekkür ederim. Bizi takip etmeye devam edin. Sağlıcakla kalın.